Hem oyuncu hem senarist. Muhtemelen hepiniz tanıyorsunuzdur. Gani Rüzgar Şavata geliyor. Hocam hoş geldiniz.
Kardeş neme lazım? Sen şöyle beni yalnız bırak. Tamer Karadağ gibi mikrofonu kesersin, alırsın. Şöyle beni bir yalnız bırak. Ben sandım ki herkes benim konuşmamı bekleyecek. Meğer gidenler varmış. Kalan sağlar bizimdir. Güzel insanlar, yürekli insanlar. Ben hep şöyle derim. Benim ülkemin doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi de yaşayan bütün insanlar çiçektir. Ancak tek farkımız renklerimizdir. Ben böyle bilirim. Sanatın var olduğu, sporun var olduğu bir yerde barış da vardır, huzur da vardır. İnsanlar ilkeleriyle yaşar, onurlarıyla ölürler. Eğer bir toplum sanattan, spordan, hele de sinemadan kopmuşsa zaten ölüme mahkumdur. Ben böyle bilirim. Hakkınızı helal edin. Benden sinemada daha önde olanlar var. Ben 30 senedir buradayım. 53 senesini bitiren abim var. Yapımcılar var. Hani diyor ya, geldikleri gibi giderler. Bu pembe dizilere, tozdan dizilere kanmayın. Oradaki starlar, oyuncular geldikleri gibi giderler. Tek yıldızlar nereden? Sinemadan doğar. Peki bugün Türkiye'de sinemamız nerede? Sinemamız olduğu yerde saymıyor. Sinemamız da gidiyor. Çünkü ardımızda böyle gençler var. Öyle dizilerde para kazanırım füryasıyla para korsun, para alırsın. Ama sinemada öyle değil. Kumarın da ötesinde oynarsın. Büyük maddi bir güçle girersin. Belki kendi maddi gücünü yok edersin ama kalıcı bir eser bırakırsın. İşte bu Sincar kardeşlerim de medeniyetin beşiği olan Mardin'de yola çıkmışlardır. Adana istikametinde Yaşar Kemal'lerin, Yılmaz Güney'lerin, İrfan Atasoy'ların yaşam verdiği, sinemamızı var eden bir yolda İstanbul'a kadar gelmişlerdir. Ve onları ben öyle demagoji yapmıyorum. Her gelen işte Sincar ailesi, Sincar kardeşlerim, ben içimde doğru söylüyorum. Onlar yürekli insanlar. Maddi manevi bu işin içindeler. Sakın bu filmleri korkudur falan diye küçük görmeyin. Biz büyüklerde gördük. Ben Ahmet Kaya'nın filmini de çektim. Ne oldu? Çekeceğim, devam edeceğim.
Onun için onları bir alkışlayın. Böyle yürekten alkışlayın. Çünkü sinemayı var etmek istiyorlar. Gençlere imkanlar sağlıyorlar. Şarlatanlık, köseklik, soytarılık yaptırmıyorlar, yapmıyorlar. Dedim ya, dizi furyasına gelen sanatçıyım diyen sanatçıklar, işte dün Antalya'da gördük. Sen onlardan biri değilsin tabii, mikrofon almadı, ben espri yapıyorum, gel. Gel la gel. Gel. He, korkma. Benim teminatım orada. Onun için valla sizleri buraya alacağım. Hele gelin benim güzel kardeşlerim.
Bir alkış alalım Zeki Beyleri bu tarafa. Buyurun efendim.
Nerede? Adem nerede?
Şimdi ben Gani abiyi biraz beklettim. Tam kenarda oturup hep Gani abiyi izliyordum. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Gani abi benim için çok değerli. Çok seviyorum. Onun çizmiş olduğu bu yol bizi de aydınlatıyor. Allah ona uzun ömürler versin. Sinema sektörünün duayeni, herkesten büyük bir alkış istiyorum.
Aslında biz bunları aşmışız. Bunu böyle yeni gençlere, yeteneklere zaten veriyorsunuz. Ben de onlar adına alıyorum, ülkem adına alıyorum, sinemam adına alıyorum. Ve siz yürekli insanların adına alıyorum. Geldin mi? Burada bir şikayetim olacak. Taşdöven söyleyeyim mi? Bu solumdakinden şikayetçiyim. Solumdaki, solumdaki. Öyle mi peki? Onun gözlerini öpüyorum. Ya hep sinema bizde var olacak değil ya, ben 60'ı aştım. Şimdi bunlar daha işin 25'inde. Bunların sakalının beyazlığına bakmayın. İşin gerçeği onları beyazlatan da sinemadır ha. Çünkü zor bir süreçten geçiyoruz, zor bir iş yapıyoruz. Yapılmayanı yapıyoruz. Yapıyorlar da. Onun için dedim ya, yürek ister, cesaret ister. Onlar en büyük vebada. Saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Hakkınızı helal edin. Fazla zamanınızı almayayım diyorum. Bir de burada ben başka bir şey de gördüm. Yalnız sinema sektörü yok. İşverenler var, iş adamları var, meslektaşlarımız var, meslekte olanlar var. Yemeden, içmeden, giyimden, parfümden, kuşanma kadar. Hele de müzik sektöründe böyle dedim ya, ülkemin güzel insanlarına böyle karma bir ödül vermişler ki iyi ki de geldim.
Böyle arada sırada Selahattin abi beni buralara getirin. İlla Sincarların gecesi mi olacak? Kardeş vallahi konuştuklarım hepsi yüreğinizdi. Benim konuşmalarımda belki de çekiniyorlar, götürmüyorlar. Vallahi işte içim bu. Sizlerin söylemek isteyip de söyleyemediklerini, yapmak isteyip de yapamadıklarınızı sizlerin adına söylemeye, yapmaya çalışıyoruz. Takdir sizin. Teşekkür ederim. Mikrofonu almadım. Teşekkür ederim.
Estağfurullah efendim. Mikrofon elinizde çok güzel duruyordu. Teşekkür
Değişik bir düzen. Sosyal medyadayız, bilmem.